Herkese merhabalar. Hazır Ramazan ayı yaklaşırken Ramazan beslenmesinden konuşmazsak olmaz. İlk önemli maddemizle başlıyoruz. Öncelikle uzun saatler boyu aç kalıyoruz ve boş bir mideye bir anda yüklenmek istiyoruz o açlıkla. Bu anlamda mideye bir anda yüklendiğimizde sindirim sistemi şikayetleriyle karşı karşıya kalabiliyoruz. Gaz, hazımsızlık, mide yangıları ve mide ağrıları gibi. Bu anlamda ilk yapmamız gereken madde çok çiğnemeye ve yavaş yemek yemeye özen göstermek. Uzun saatler boyunca vücudumuz besinsiz ve susuz kalıyor. Bu anlamda dehidrasyonu önlemek için su tüketimi çok önemli. Günde 8-10 bardak su içmeye özen gösterelim. Ancak su tüketimini yemeklerle veya yemeğin hemen öncesi ve sonrasında yapmayalım. Böyle yaparsak eğer sindirim sistemi şikayetleri baş gösterebilir. Bu anlamda yemekten yarım saat önce ve yarım saat sonra su işlemine başlamamız bizim için önemlidir. Peki sıvı alımımıza başka destek gıdalar var mıdır? Elbette. Çorba, ayran, yoğurt, komposto gibi gıdalar da sıvı alımınıza destek olacaktır. Sahura kalkmanızı tavsiye ederim. Ancak sahur saatinizi gece 11-12 gibi tutmayın ve bundan hemen sonra uyumayın. Sahuru sahur saatinizde yapmanızı öneririm. Peki sahurda ne bizim için önemli? Tok tutucu, lif içeriği yüksek, su içeriği yüksek, düşük glisemik indeksi ve uykuya geçişi kolaylaştıracak besinler bizim için önemli. Örneğin yumurta çok kaliteli bir proteindir. Yumurtayı kahvaltınızdan eksik etmeyin, sahurdan eksik etmeyin. Örnek bir menüye yer verecek olursak, yumurta, az yağlı peynir, yanında tam tahıl grubu olabilir. Nedir? Çavdar, tam buğday ekmekleri, glutensiz besleniyorsanız glutensiz ekmek olabilir. Tuzsuz zeytin olabilir çünkü çok fazla tuz tüketimi sizi çabuk acıktıracaktır. Bu anlamda protein içeriği yüksek bir kahvaltıyla sahura başlayabilirsiniz. Evet, iftar saati geldi. İftara başlarken bir anda boş mideye yüklenmek doğru olmaz. Önceliğimiz dehidrasyonun önüne geçmek. 1-2 bardak suyla açılışı yapıyoruz. Akabinde düşen kan şekerimizi yerine koymak için 1-2 tane hurma, 2-3 zeytinle açılış yapabilirsiniz. Ve üzerine 1-2 kepçe kadar enerji ihtiyacınıza bağlı olarak çorbanızı yiyebilirsiniz. Unsuz, kremasız çorbalar tercih etmenizi istiyorum. Kemik suyu, ezogelin, mercimek çorbası, tavuk suyu çorbaları ve sebze çorbaları olabilir. Bundan sonra da bir 20 dakika mola vermenizi isterim. Çünkü bir anda boş mideye çok fazla yüklenmek ne dedik? Sindirim sistemi şikayetlerine yol açabilir. Çorba sonrası mola vermek sindirim sistemimizi yatıştıracaktır. İlk öğün olarak proteinli bir ana öğün tercih edelim. Organik tavuk, etli güveç yemeği olabilir, balık, et grubu yemekleri tercih edebilirsiniz. Yanına mutlaka lif içeriği yüksek salata, sebze, haşlanmış sebze tercih edelim. Ve yanına kişinin ihtiyacına bağlı olarak tam tahıl veya glutensiz karbonhidrat grubunu koyabilirsiniz. Bir minik porsiyon esmer pirinç olabilir, kinoa olabilir, bulgur pilavı, Belki tatlı patates, fırın patates baharatlı bazı sebzeleri tercih edebilirsiniz. Öğünümüzü böyle planladığımızda karbonhidrat, protein, yağ, vitamin ve mineral açısından dengeli bir öğün oluşturmuş olacağız. İftardan sonra ara öğün mevzusu ne olacak peki? Bir kere ağır bir yemek yedikten sonra onun üzerine illa bir ara öğün yapmak zorunda mıyız? Değiliz. Ancak uzun saatler açlık sonunda bir tatlı ihtiyacımız olabileceğinden dolayı burada hafif tatlı ihtiyacınıza iyi gelecek, sizi tok tutacak bir ara öğün tercih edebilirsiniz. Ancak iftardan 2 saat sonra yapmanızı öneririm. Ne gibi? Bir porsiyon meyve yanına bir bardak laktozsuz kefir olabilir. Bir porsiyon meyve içeren güzel yoğurtlu meyve salataları olabilir tarçın ilavesiyle beraber. Muzlu smoothie'ler olabilir. Burada tekrar söylüyorum, sizin ihtiyacınıza göre planlanmış birazcık tatlı ihtiyacınızı giderecek ara öğünler tercih edebilirsiniz. Ek olarak haftada 2 günü geçmemek koşuluyla da sütlü tatlı tercih edebilirsiniz. Tavuk göğsü, kazandibi, sütlaç gibi ya da ev yapımı bir dondurma gibi ya da Wellworld sayfamızda benim paylaştığım tatlı tarifimiz var. Onu gönül rahatlığıyla tüketebilirsiniz. Ramazan sürecinde iştah kontrolü ve lif alımını dengelemek çok önemli. Özellikle kabızlık şikayeti olanlar lütfen buraya dikkat edelim. Lif içeriği yüksek, yağ içeriği yüksek bazı besinlere daha fazla ağırlık verebilirsiniz. Örneğin prebiyotik sebzeler, yer elması, turp, pancar, koyu yeşil yapraklı sebzeler, keten tohumu, çiğ kuru yemişler gibi. Ve zeytinyağını salatalarınızdan lütfen eksik etmeyin. Ek olarak kronik kabızlık şikayeti olanlara bir tavsiyem var. Uzman takibinde magnezyum sitrat takviyesini 400 mg kadar gün içerisinde kullanabilirsiniz. Ramazan'da yemek düzenimiz farklı olduğu için uyku saatlerimiz de biraz değişebilir. Bu anlamda uykuya kaliteli geçiş için uykuyu düzenleyen, sakinleştiren bitki çayları tercih edebilirsiniz. Melisa, papatya ve yasemini örnek verebilirim. Hazımsızlık şikayetleriniz olursa rezene ve kimyon çaylarından destek alabilirsiniz. Ancak tüketmemeniz gereken durumlar olabilir. Lütfen uzman kontrolünde bunları tüketin. Evet, bu maddelerin hepsine değindik. Enerji içeriği kontrollü olduğu sürece siz kendinize uygun diyetisyeninizin size planladığı Ramazan beslenme programıyla hem kilo verme yolculuğunuza güzel bir şekilde devam edersiniz. Kilo kontrolü programında olanlar da kilolarını güzel bir şekilde korumuş olurlar. Herkese mutlu, huzurlu, sağlıklı bir Ramazan ayı dilerim.